on dakika sonra iftar olduğu için artık dışarıda yemek yiyebiliyor olacağım. Karşıda bir tane shawarmacı var. Oradan yemek yiyeceğim. İçeri girelim şimdi, siparişimizi verelim. Burada şöyle güzel görünümlü yemekler var ya. Do you know any Turkish word?
أنا عربي.
Sen biliyorsun Türkçe. E bak, <laughs> bu beni anlıyor. Şimdi yemeğimizi paket yaptırmak zorunda kaldık çünkü sağ olsun arkadaşlar. Biz kitleyeceğiz, içeride kendimiz yemek yiyeceğiz. Müşteri almıyoruz dediler. O yüzden şurada yolda bir yerlere çömeceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz. Ezan okunuyor. Yasal olarak yemeğimizi artık yiyebiliyoruz. Polis görürse. Burada merkezi sistem diye bir şey yok arkadaşlar. Her cami kendi kafasına göre ezan okuyor. Bu aldığımıza yirmi riyal ödedik. Yaklaşık iki yüz lira gibi bir şey. Biraz daha az hatta. Yanıma arabayı park eden abi bana suyum yok diye su hediye etti. Burada iftarda yolda yürürseniz on tane su bile toplayabilirsiniz çünkü herkes size su hediye ediyor.